Merhabalar, günaydın. Evet, hayırlı sabahlar diyorum. Merhabalar. Nasılsınız? O mesajı görüyor. Şimdi dolayısıyla bilginin bu kadar kolay yapalım. Hiçbiri yok. Ne yapacaksın? Mektupla haberleşiyorlarmış değil mi mesela?
Katıldığımız yarışma uluslararası bir yarışma. Bu sene yirmi yedi ülke, iki bine yakın yarışmacı vardı. yüz altmış tane lise vardı ülke genelinde. Bizim sadece ekip yarışmasına katıldığımızda elli sekiz tane liseyle yarıştık biz. En iyi lise kategorisinde altın madalya aldık. Nene Hatun da gümüş madalya aldı. Yani şöyle ilçeyi temsil edebileceğimiz en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Şunu yaparken, yarışmaya katılırken de geldiğimiz ilçenin özünden kopmadan ilçemizi yemekleriyle, yiyecekleriyle temsil etmeye çalışıyoruz.
Sayın Başkanım, e, İnegöl'de özellikle sizin öncülüğünüzde başlayan gastro e, çalışmaları e, bugün okullarımızda meyvelerini ciddi anlamda vermeye başladı. E, geçen yıl, e, ondan önceki yıl bilmiyorum ama geçen yıl yine e, birincilikler, ikincilikler, yine bu yıl birincilik, ikincilik. Muhtemelen e, bir üçüncü okulumuz da yiyecek içecek hizmetleri bölümü olmuş olsaydı muhtemelen o da üçüncü olacaktı. E, o yüzden e, Türkiye'deki e, yirmi ülke, elli sekiz lise arasında yapılan e, yarışmada, uluslararası olan yarışmada ben birinci olan okulumuza da, ikinci olan okulumuza da huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Tabii bugün burada sizlerin başarısı vesilesiyle toplandık. Hani e, başarı e, marifet iltifata tabidir kabilinden biz aslında burada ne yaptık? Bir çorba içtik veya bir sizlerle bir araya geldik. Benim için kıymetli olan hani yemek içmek tabii ki o onlar işin e, ikramıdır ama sizlerle bir araya gelmek benim için çok değerli, çok kıymetli. Yani buna bu işe gönül vermiş ekip ve kadro burada. İşte Milli Eğitim Müdürümüzden öğrencilerimize kadar bütün ekip burada. Ben önce tebrik ediyorum. Hani bu elde ettiğiniz başarılar e, tesadüfi başarılar değil, emeğinizin, e, çalışmanızın, gayretinizin neticesinde aldığınız başarılar. Bunların üzerine daha nicelerini ekleyebilirsiniz ki ekleyeceksiniz. Buna da adım gibi eminim. Çünkü e, sizler vesilesiyle arkadan da gelecekler var. Siz de yenilikçi bakışla öğretmenlerimizin sizlere vermiş olduğu bir takım hedeflerle ya da süfrelerle çok daha güzel işler yapacaksınız. Bu yönüyle ben hem Hacı Sevim Yıldız öğrencilerimizi hem Nene Hatun öğrencilerimizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Ee, sevgili öğrencilerim, yanın, yanınızdayız. Bunu da unutmayın lütfen. Sizlerin bu alandaki veya diğer arkadaşlarımızın da kendi alanlarında gelişmeleri için biz de inşallah seferber olacağız.